Ömrümüzün sonuna kadar nefesimiz yettiğince Türk olmaktan gurur duyan insanlar burada. O yüzden hep birlikte Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özünden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileriye gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Helal olsun size.